Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış için çok güzel bir karnıyarığın patlıcanlı tarifini vermek istiyorum. Nasıl buzlukta muhafaza edebilirsiniz? Üstelik bol yağ kızartmadan hemen tarifini geçelim. İyi seyirler dilerim. Patlıcanlarımı bol suda yıkadıktan sonra yeşil sap kısmını kesiyorum. Ben burada alacalı olaraktan da kesmiyorum. Çünkü buzluğa gireceği için, çünkü kızarttıktan sonra ve buzluğa koyduktan sonra soyduğumuz yerler böyle yumuşayacak, hemencik erimiş olacak. Onun için bu şekilde yaptım. Kesinlikle tadında hiçbir acımsı olmuyor. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Bütün patlıcanlarımın üzerlerine bol sıvı yağ sürelim. Patlıcanlarımızı fırına süreceğim için üzerine şöyle delikler açıyorum. Ee, fırına verdim miydi içinde daha güzel pişmesi için bu şekilde yapıyorum. Tabii ki dilerseniz sizler bunu yağda da kızartabilir veyahut da közleyebilirsiniz de. Bu işlem hem sağlıklı hem de oldukça pratik bir tariftir arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ee, bol yağda kızarttım bile hem e, sağlık açısından e, ve hem de bu şekilde yaptım mıydı, buzluğa attım mıydı, yani evinizde koku da sinmiyor. O yönden de hem masraflı olmayan bir şey, bol yağ sürmenize gerek yok. Gördüğünüz gibi ortalarını şöyle bıçakla açtıktan sonra e, bir kaşık yardımı ile içini oyuyorum. Ve içine dilim halinde kesmiş olduğum domateslerimi yerleştiriyorum. Ve tabii ki olmazsa olmazımız e, biberimizi, sivri biberimi de içine yerleştiriyorum.
Bu şekilde tepsim ile buzluğa veriyorum. Birazcık buz tuttuktan sonra poşetleme işlemine başlıyorum. Ben burada karnıyarığımın içine kıymamı eklemeden yaptım. Çünkü e, buzluktan çıktıktan sonra kıymasını taze yapıp içine yerleştirince daha lezzetli olduğuna inanıyoruz. Ve dilerseniz sizler de tabii ki ne e, karnıyarığın kıyması etli harcında yapıp da yerleştirebilirsiniz. Özellikle kışın çok kolay, çok pratik bir tariftir. E, biliyorsunuz kışları e, her şeyin hormonlusunu yemek eğer iste, istemiyorsanız yazın yapıp buzluğa atın. E, inanın çok lezzetli bir e, yemeğiniz oluyor. Torbama yerleştikten sonra bir pipet yardımı ile havasını alıyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videom hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorumunuzu, kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olup zili açmayı unutmayınız. Bir dahakine buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olunuz.